Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya birlikte şöyle dondurma külahı aldık. Dondurma külahına benziyor. Oreo'lu. Çok güzel.
Zaten dondurma külahı saat.
Böyle. Sonra şöyle küçük toy box. Pembe istedi Asya.
Arkadaşlar şimdi büyük dolgu.
Ben de bunu mavi istedim. Toy box'ta.
Bugün çok şey almadık çünkü yeni tatilden gelmiştik.
İlk şu küçük olanı. Evet, hadi gel. Açalım.
Kandıra'ya gittik, güzelce yüzdük.
Evet. Şöyle atıyorum. İçinden pembe çıktı. Sakızı var. Şöyle.
Baksana.
Sonra yeriz. Bunu yiyeceğiz ya.
Hı.
Tamam. Bir Maggie ve Maggie ve Goofy. Şu Goofy çok tatlı. Değil mi?
Hı.
Ne çıkacak acaba?
Maggie de.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar bir önceki videoma bakın. Ee, bir önceki çektiğim video dediğim, bir keresinde bir videoyu unuttum. Ne çekmiştim? Ee, önceki videoya bakın yazın gelmeden. O maç, maç yeri gibi bir şey çıktı. Tam benlik.
Evet, ayazlık.
Biz hemen yapıp gelelim. Arkadaşlar şöyle yaptım. <coughs> Şöyle top koyuyorsun buraya. Şöyle oynuyorsun. Ha, bu arada bu yüzük. Parmağıma da sığmıyor. Şöyle yapayım.
Bana sıra.
Şöyle yüzük. Ne? Bence saçma. Böyle top mu oynayacağım?
Bence güzel.
Ama böyle, bunu böyle şu yüzük şeyini çıkarsan şunu şöyle güzelce bence süs olarak koyabiliriz. Değil mi?
Hı.
Şimdi diğerine geçelim hadi. Şunları çekelim hemen.
Ya.
Sırada bu var.
Ay, bunu ben açayım mı?
Bekle. İkimize de iki tane vereceğim.
Bir tane eksik olursa o da ikimizin. O da ikimiz. Kesin saçma. Bu Madina grubu go. Bu Madina grubu.
Bir açamadım ya.
Biz videoyu durdurup istersen açalım.
Ne?
Biz videoyu durdurup hemen açalım mı?
Videoyu durdurunca sihirle mi açıyorsun?
Bu arada herkes en sevdiği çikolatanın ismini yorumlara yazsın.
Arkadaşlar. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Aslında orada bir tane daha şeyli vardı. Ayaz e, Oreo'luyu ben Oreo'lu dedim. Bu Ayaz'da kararını değiştirdi. Oreo'lu yaptı.
Diğeri sütlü sütlü çikolatalıydı.
Oreo. Evet, Ayaz, Ayaz Oreo'yu çok seviyor.
Yarım saattir bir şeyi açamadık ya. Heh, açtım. Şöyle. Top hadi ya maç yapalım. <laughs> Şaka.
Tamam.
Şöyle açtım.
Ayaz şunu şunun içine koyayım mı? Maç yap.
Ya. Şöyle şunları çıkarttım. Kenara koyayım şimdi.
Bunları ben simit yaparım. Barbie'lerimin simiti.
Alasya. Bu. Bekle. Tamam bu. Ve bu senin. Bu ikisi de benim. İlkini ben açıyorum.
Ben de.
Bekle ver. Bence şöyle bir şey yapalım. İçine gitmiş. Tamam. Şöyle bir şey çıktı.
Kalıp. Hı.
Kalıp. Ayıya benziyor. Bir de yeşil renk.
Oyun hamuru.
Bunları bence biz açmayalım. Arkadaşlara hediye edelim.
Evet.
Tamam. Bunu isteyenler bu ikisi bir yeşil desin. Tamam mı?
Abone olursanız videoları.
Ama abone olanlara o değişik bir oyuncak geldi.
Evet.
Bunu isteyenler ağaç yazsın. Bu da kalıp. Bunu en son açarız. Onu dokunma. O sticker çıktı.
Yok dövme. Keşke bana çıksa.
Dövme. Yunus var iki tane. Oo. Hatta bu ikisi bir olsun. Buna da mavi yazın. Şuna da dinozor yazın böyle.
Keşke bana dövme çıksa.
Tamam. Bunu açalım. Merak ettim.
Ya dövmeyi ben çok istiyorum.
Tam yaparız.
Ben bir tane var.
Boş ver, yaparız bir şey.
Burada da yeşil.
Jelibon gibi bir şey.
Şimdi diyelim.
Daha bu var.
Arkadaşlarım.
Geçmeyin. Değil mi?
Arkadaşları.
Arkadaşlar da çok canını sıktık.
Evet, canı çekti.
Bak bunu ben Barbie'lerimin simidi yapabilirim.
Peki ve bunu en son yeriz, şunu merak ettim.
Bak ben bunu Barbie'lerimin simidi yapabilirim. Ben bunu çok...
Tamam anladık, koy. Bakalım neymiş.
Neymiş?
Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Şunu şuraya takıyor. Biraz zor. Biraz değil, çok zor. Peki bunları da bu, buraya mı koyuyoruz?
Arkadaşlar bayağı bunu aldık.
Ha arkadaşlar bu böyle. Bu, bir tarafta tavşan var. Bir tarafta ördek var. Bunu da buraya koyuyorsun. Öyle süs olarak duruyor. Tamam, güzel. Bunu isteyenler süs yazsın. Tamam. Dövme kalsın, sırada bu var.
Arkadaşlar isterseniz ben bunu size hediye edebilirim.
Ya bunu neyi ne isteyecek arkadaşlar? Arkadaşlar Asya çok konuşuyorsa şey yazın yoruma. Çok konuşan Asya yazın.
Ama Barbie'lerinizi simit yaparsınız. Ben bence güzel bir fikir. Ben istemezseniz ben kendime yapacağım.
Kendine yapsın. Kim ister? Oo değişik.
Ben tutacağım.
Şöyle. Tut. Bekle, bakma. Gel. Bir şey diyeceğim. Şey var ya Asya. Hani üstünde bonibon oluyor böyle.
Hmm.
Küçük. Şey. Aynı ondan, sadece bu Oreo. Diğerini alsaydım kesin aynısı olacaktı. Güzel.
Kaç puan?
dokuz.
Hmm. Ben dedim.
Sen de mi dokuz?
Hmm.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizin için ne kadar para harcadık. Bir şey söyleyeceğim. Yalan değil, yemin ederim. Şu var ya bunlar. Bunların böyle birleşimi yetmiş lira. Yemin ederim yetmiş, yetmiş bir şey bir şey. Bu elli lira. Toy Box'ta on beş lira.
Arkadaşlar jelibonun bu arada ayıcıklı.
Bu tadını merak ettim. Videoda yiyelim.
Hı.
Açtım. Bekle.
Arkadaşlar dur. Şunu, şunu arkadaşlar göster. Arkadaşlar bu yüzümüze bakın, yanmışız. Denizde.
Ah, hepsi senin. Arkadaşlar şu yeşil biber. Şu daha kapalı ya. Arkadaşlar bunu göstereyim. Arkadaşlar.
Şöyle.
Böyle. Önünde de mavi.
Ah arkadaşlar minnacık ayıcık. Dur. Bak minnacık. Bunların büyüğü oluyordu ya.
Hadi ye. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir de arkadaşlar benim bir tane en sevdiğim kuzenim var.
Like atmayı.
İsmi Mete Çelik. Kanalı da, kanalın ismi de Mete Çelik'ti herhalde. Evet, Mete Çelik. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Bütün videolarını beğenin. Çok güzel videoları var onun da. İki,
Onda böyle paket açma videoları var.
evet iki, ikimize de abone olun. Sizi çok seviyoruz. Benim dediğim kanala bakmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hafta
Yoksa ya ona abone, ya on, bize abone oluyorsanız onlara da olun. Görüşürüz.
görüşürüz bizim için.
Evet. Abone olun.